Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden Lara Croft'a devam ediyoruz. Evet, en son savaştık ve artık şimdi güç bizde artık. Hadi bakalım. İkinciye selamlar YouTube. Evet, nereden? Go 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 go.
Jacob, it's a mess up here. There's no sign of your people.
Ee, işin kötü tarafı, bir saniye arkadaşlar. Bu sefer de şeyimiz gitti. Tamam, açtım.
Sophia might have taken them into the catacombs beneath the tower. But I've lost contact with her.
Keseyim mi lan bunu?
All right, I'll look for her there.
Bunları da alayım.
We're almost done evacuating the wounded here.
Pekala.
I'll join you soon.
Bunu da alayım. Go. Devam. Buradan. Go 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 go. Bundan sonra Last of Us başlıyoruz. Lan atlar mıyız? Oy. Yandan. Ee. Bu arada bugün Last of Us başlamamız yok mu? Pekala la abla. Go. Devam. Devam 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 devam. Hop. Şuradan. Last of Us Part iki başlamamız yok mu? Hadi bakalım. Hop çık hop çık hop çık hop çık hop çık hop çık. Devam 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 devam. Oo, oyun çok iyi. Şimdi o anlatılmaz yaşanır cinsten oyun. Lan bu da hızlı gitme neydi? Lan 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 lan. Oy.
I hope I'm not too late.
Çekil. Çok geç kaldık, çok geç kaldık, çok geç kaldık. Koş. Gidiyorum. Bu arada ben ok aldım yanıma. Ben böyle Allah ne versin yardıra yardıra. Oy. Gidiyorum ama. Aynen. Zombili olan. Evet evet. Go.
Courtyard's clear. What do you want us to do with these prisoners?
Tamam, sağ sol temiz.
Take them out!
Don't shoot! We will...
Herifleri vuruyorlar.
Missed one. Be more thorough going forward.
Lan bunun kafasında helmet var. Sıkıntı yaşar mıyız?
What's our status? Heads up! Incoming! Spread out. Keep your eyes open. We've got company! Got
Aa! God damn it! Kaç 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 kaç. Salaklar siz bilmiyorsunuz. Ben sizi aslında sopaya getirdim. Sopaya geldim. Bu yanlışlıkla oldu. Bir saniye.
Courtyard's clear. What do you want us to do with these prisoners?
Bir saniye. Ben o dayıyı gene vuracağım aynı şekilde. Çünkü uyuz oldum ona. Ama bu sefer planım farklı.
Don't shoot! We will...
Şerefsiz herkesi vurdurttu çünkü. Şimdi ben aklını alacağım onu.
Spread out.
Nerede o dayı?
Sweep and clear. Let's move.
Gel. Öyleydin lan. Aa. Ol lan hep sen de. Can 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 can. Oy! Bunu beklemiyordum. Reis bomba atmak ne ama ayıp ediyorsun. Ben küçük bir kızım.
Keep firing! I'm taking... He's almost...
Ay ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Man down!
Ya menden tabii. Sıra bende. Kötü. Uza. Can bas. Devam. Sende ne var lan? Ben bir mermi değiştireyim. Sende ne var? Sende ne var? Sende ne var? Oka devam. Go. Ne vurdum ama ha. Bakayım ne var? Ne varsa alayım. Şu mermileri alayım. Benzini. Lan keşke benzine bulsaydım, adamları patlatırdım. Geri gel. Bu neymiş? Donmuş yaparım bundan. Bakayım bir de. Yolculuk buradan. Bütün mermileri al. Go. Devam. Şimdi elimde bomba var. Bakalım bu bomba kimde?
Let's move. The rest of them can catch up. I don't want to miss out on the hunt.
Reis bak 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 bende ne var?
Jesus, you're insatiable.
Ya o o ölmedi lan. Öldü lan.
What was that? Over there!
Over there bak şimdi.
Looks clear.
Clear mi? Anedi.
You're dead!
Lan. Ama hayır. O ne lan? Adam vurdum, ışık çıktı. Adamın silahı farklıydı ha. Ben oktan vazgeçtim. Bir dakika pistola geçeceğim.
Now! Drop it! Drop the gun! Don't shoot! We will... Under fire! Oh!
We've got shot fire!
Şerefsiz.
Gunshots!
Ölür müsünüz lan? Sen hak ettin şerefsiz. Lan bu şeyci bombaymış. Ben normal bomba zannettim değilmiş. Öldü mü lan bu? Ama nasıl yaktım bunları, hak ettiler şerefsizler. Ya masum insanları öldürürseniz böyle olur lan şerefsizler. Ne?
Damn it!
Kötü. Bunu beklemiyordum.
Hey, hey, hold up. These bastards are resourceful. They might have set up some traps.
Don't worry, I'll kill it.
Hadi lan oradan.
I'll check it out.
I copy.
Got it. I'm gonna check it out. Be right back.
Aa! Dayı ballı çıktı ha.
What's that? We may have a problem here.
Lan.
Got a K I A! She's there! Open fire!
Ama sen kaçırdın dayı. Gel lan buraya. Hangimizin pop pistosu daha büyükmüş? Bir şey söyleyeyim. Orada bak. Bu kolsuzluktan değil ha. Gamepad'de oynadığım için biraz sıkıntı. Bunu açabileceğiz mi?
All right, my friend.
Yoksa kolsuz falan değilim yani. Tamam, arada kolsuzluğum tutuyor olabilir ama.
Tell you anything. See, I believe you, which is why we're just gonna beat you until you stop breathing. That way, when I ask the next guy where the Atlas is, he'll know I'm serious. Heads up! Incoming!
Bastards.
Kafa nasıl zer?
Untie me.
Bu karı kim lan?
I'll kill every last one.
Aa şey şey kız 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 kardeşi.
Easy, Sophia.
Neydi o yanında bizde yanımızdaki çocuk var, onun kız kardeşi.
So much bloodshed. We're losing too many people.
Aynen, çok adam öldü.
Maybe your people have sacrificed enough. It's
Aynen, bu kadar insanın fedakarlık yapması yeterli.
all we've known. I misjudged you, Lara.
Hadi bakalım.
Tell me how I can help you.
Evet, sana nasıl yardım edebileceğimi söyle bakayım.
I've got to get the rest to safety. But the entrance to the catacombs is blocked.
Hadi lan oradan.
I'll find a way to clear it.
Anlamadım hiçbir şey. Ama olsun. Tamam.
You're gonna be okay.
Okey okey, sıkıntı yok.
It's barred from the other side.
Bak şimdi bak, Lara Croft Mara Croft demem. Duvar muvar delerim. Ya hak. Güzel, devam. Devam ki. Bu neymiş lan? Altın madeni mi lan bu?
This mural shows the moment they found the valley.
Ha şeymiş.
It must have looked like a paradise.
Pekala, buradan devam.
It'll be over soon.
There it is.
Ne?
Maybe I can unblock it from here.
Ha, o şeyi kaldıracağım. Bloku kaldıracağım.
Hmm. Some kind of armory.
O ne?
Hmm. This should do it.
O ne lan? Roket mi yapıyoruz? Lan! Bom bombalı ok! Yeminle içinden geçerim. Okum full. Bunların full. Bunun full. Yolculuk nereden? Burada bir şey var. Var ya.
An ancient deer charm.
Bir saniye. Ne oldu? Ha yok, pardon, sorry.
Get clear of the door!
Çekilin lan. Hadi lan oradan. Oldu bu iş.
Thank you, Lara. They'll be safe in the catacombs for now. I know you seek the divine source, but my people will die to protect it.
Your people are already dying. You can't protect it forever.
We've lasted this long. But for now, I'm glad to have you as an ally.
They're converging on the tower. We still got people there.
Get the others to safety. They'll need you.
Go. Ben şu bombalıdan yapayım birkaç tane. Yapamıyorum. Aa, fullmüş. Bir dakika, ben yayımı bir geliştirirsem güzel şeyler yapabiliriz. Weapons. Damage'i düşük. Solda bu pistolü seviyorum. Kalsın, skill'leri sonra veririz. Yolculuk nereden? Hemen şurada bir şey var. Bir dakika. Bunu, bunu da alalım. Neymiş bu?
The day I feared has come.
Aynen aynen. O ondan. Go. Oğlum.
Saniye. Ee, tamam yolu buldum. Buradan go. Buradan go. Burası kesin kırılacak. Garanti. Vanedam nerede benim ya? Hazır. Lara. Ya hak. Ya.
Lara, I'm here, but we're taking fire from the choppers. I need you to get Trinity's attention.
Ya hak. Oy ucu ucuna.
Any way you can.
Leave it to me. I can do this.
Bir saniye. Ok atacağım. Bombalı ok. Tekrar bombalı ok yap. Güzel. Bombalı oksuz olmaz.
Over here! We need your help!
Hadi lan. Bu uzak. Koş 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 koş. Lara. Bak bombalı okun tam zamanı. Ananı. Hop. Bombalı ok.
Moving into position!
Ay yukarıdaki vurabiliyormuş. Hey. Bunu düşünmemiştim. Bunu düşünmemiştim ya. Şununla oynamak gelin lan.
Over here! We need your help!
I'm under fire!
Oğlum bununla nişan almak çok zor ya. Sen sen bir uza. Sen de bir uza. Lanet olası pislik. Sen de bu uzama. Reis. Lan. Lan ölürsün be. Lan engel.
I'm under fire!
Uza.
Throwing a grenade!
Bana attı mı lan o? Atmış. Gel lan. Ağzına sıçarım. Bir daha sıçarım. Bir tane de böyle vururum. Yeah! Sinirli bir adamım. Lan. Go.
Down! Get down!
Give me covering fire! We got a man down! Light her up!
Gelin lan.
Get clear!
Hey! Ben ne böyle bir gaza gelip. Üüüü. Hayır! Can bas. Siz kaşındınız beyler. Yapabileceğim bir şey yok ama bir bombalı oka. Üüüü. Go. Gaza geldim, gaza geldim. Yok! Lan ölmedi. Lan öl. Gelin lan. Ha bomba. Gelin lan. Alayınız gelsin. Al grenade. Ha. Ha. Okum mu bitti lan? As. Salak. Oğlum ne bomba attılar be. Ben bir can. Yok, gerek yok. Ama ha. Yok ona sıkı. Yalan. Nerede o grenade? Gel lan buraya. Lan!
Let's finish this!
Lan masum dönmüyor. Uza lan! Lan ölmedi. Lan dayı öl. Ay ölmez dayıymış. Pekala. Bir dakika, ben niye ok mermisi yapmıyorum? Heh yaptım. Yapayım şu an. Go. Ulan ara sahne varmış zaten arada.
Jacob, it looks like we've got the upper hand.
Good work. Those choppers should be in range soon.
They're here.
Bu helikopterle biz şekil şükür yapmayacağız değil mi? Bir tane var.
We did it.
Helal lan. Koş.
Lara, are you there?
Buradayım buradayım.
Trinity is swarming the tower. We're trapped in the catacombs beneath.
Damn! Just hold on! I'm on my way!
Gelin lan. Gel lan. Gel lan. Tamam öldük go. Uza lan. Mermi full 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 full. Al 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 go. Lan hani bu dayı varmış. Oy ne vurdum ama ha. Şşş. Ana! Lan oğlum. Ölmemiş lan. Senin için kötü bir şeyim var dayı. Ne yazık ki sen artık ölüsün. Değilsin. Aa. O acı şey şimdi. O zaman dayı bize vursun. Gene aynı şey yapalım. Daha attım. Ağzına tekrar. Lan. Lan şuradan. Tamam. Hadi bakayım. Hızlı bir şeyler aldım. Go. Lan bu bize ne kadar çok şey verdi burada. Bakın full. Bunlar bizim çocuklar mı değiller mi?
This is Team five. We're heading into the catacombs. Need some backup here.
Galiba değil. Bir iki saat mi?
Got it. On our way.
We got incoming!
Hayır lan.
Advancing! Cover me!
Ya bu, bu çok farklı olabilirdi ya. Lan kaçamıyorum. Uza lan. Lan ne biçim oynadın?
Just you and me!
Gel lan Yuvimi gel.
I'm in a flanking position!
Gel lan. Biz destekli oynamıyoruz gel.
Come and try. Come on.
Alayınız gelin lan. Alayınız gelmeyin, mermim bitti. Reis selamun aleyküm lan.
Under fire!
Under fire gel, ne oldu? Uza. Abi popişton var lan, bir dakika. Selamun aleyküm lan. Gel buraya. Lan mermi bitiyor. Mermimi boş ver, şey bitiyor. Lan hayır.
Ee, dayılar selamun aleyküm, bir saniye. Şöyle bir sıkıntımız var. PlayStation'ın şeyi bitiyor. Şarjı bitiyor. Tamam, bir saniye geldim. Sakin. D C bildirimin ekranda gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Tamam devam. Go. Sizin için bir pay. Gel lan. Öldün mü lan? Diğer dayı nerede? Diğer dayı burada. Diğer dayıya dodge yapacağız. Dodge! Dodge Master. Sonra da nerede lan bu? Ha, you and me, gel. Sen onu sallarken ben kafana vurursam ne olur? Ölersin. Öldün mü lan? Sen klip aldın mı?
Jacob,
Ben alırım onları. Daha sonrasında yayın tekrarından alırım.
they're gone.
Sıkıntı yok onlarla.
I fear this battle is far from over.
Oy, güzel maçtı. Güzel dövdük. Hepsini ağzını burnunu kırdık.
Will you tell me more about this place?
You've earned that much. Come with me. In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley.
Al al. Sıkıntı yok. Ben onları sonradan yayın tekrarından alırım.
My ancestors built Kitezh to protect it from the outside world.
Sıkıntı yok.
To what end? What is the divine source, Jacob?
An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul. Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. But others have always been drawn here seeking its power.
Trinity.
Yes. They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable.
Then help me find it before they do.
Bu bizim ilk başta
This is not your burden.
Of course it is.
kurtardığımız adam vardı ya, o.
My father died for this.
Hayır, işin kötü tarafı şu an kolumun e, şarjı bitiyor.
You can't fill the emptiness inside you, Lara.
O yüzden böyle keyifli keyifli böyle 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 oynayamayacağım.
You can only set it free.
I'm gonna find it.
Aynen, onu bulacağız.
With or without you.
Aynen.
Yapacağız bir şey küçük.
Wait, Sophia, let me go. I have to do what I can.
You spilt blood for us.
Aynen, ben bunu yapmak zorundayım Sofia.
I want to help.
Aha, hayırdır?
You know where the Atlas is.
The cathedral, in the archives below. But we won't follow you there.
Why? What will I find?
Hani ne buldun orada?
There are others.
Diğerleri mi?
The deathless ones.
Aha.
They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity.
I can't take that chance.
I know. Here. Take this. It will help you reach the cathedral.
Bu ne lan? Anahtar gibi bir şey herhalde diye düşünüyorum ama bilemiyorum da. Evet sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı, çayını da açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.